Çocuğunun zulmüne sen de ortaksın. Çocuk sana güvenmeseydi böyle bir şey yapmayı göze alamazdı. Sen onu şımartmasaydın o böyle bir şeyi göze alamazdı. Sen de suçlusun. Hazreti Ömer altı yüz otuz dört yılında halife oldu. on sene, on buçuk sene kadar halifelik yaptı. altı yüz kırk dört yılına kadar. Bu arada tüm dünyaya adaleti öğretti. O on sene içerisinde adaletli Ömer olarak tarihe geçecek yüzlerce önemli olaya imza attı. İşte bu onlardan biri. Bir haber geldi. Mısır'dan bir genç, bir köle geldi ve Hazreti Ömer'e şikayetçi oldu. Dedi ki ya emrel müminin, ben Mısır'dan geliyorum. Orada senin tayin etmiş olduğun valinin oğlu ile yarış yaptık. Amr bin As'ın oğlu ile. Ben yarışı kazanınca valinin oğlu beni dövmeye başladı. Ben valinin oğluyum dedi. Sen kimsin de beni yarışta yeniyorsun? Ben valinin oğluyum. Soylu bir insanın çocuğuyum. Sen bir kölesin ve beni geçiyorsun. Utanmıyor musun? Ve köleyi dövdü. Köle geldi bunu Hazreti Ömer'e anlattı. Senin tayin etmiş olduğun valinin oğlu bana böyle yaptı. Hazreti Ömer derhal mektup yazdı. Mısır'a. Oğlunu da al, derhal Medine'ye gel. O günün şartlarında Mısır nere, Medine nere? Haftalarca sürecek olan bir yolculuk, atla deveyle. Ama Hazreti Ömer adalete önem veriyordu. Olayı incelemesi lazımdı. Gerçekten böyle bir olay var mı? Valiler zulüm yapıyor mu? Valilerin akrabaları zulüm yapıyor mu? Vali, koskoca Mısır valisi Amr bin As, oğluyla beraber gelmek zorunda kaldı. Haftalarca güneşin altında yürüye yürüye, atın sırtında, devenin sırtında Mısır'dan Medine'ye geldi. Hazreti Ömer olayı inceledi. Olayın doğru olduğu ortaya çıkınca O köleyi çağırttı. Köleyi çağırdılar. Köleye dedi ki, işte seni döven, kalk sen de onu döv. O köle valinin oğlunu dövdü, dövdü, dövdü. Sahabeden gelen rivayetlere göre kendi içlerinden demişler ki, yahu yeter, adam öldüreceksin. Bütün hırsını aldı, intikamını aldı. Hazreti Ömer buna rağmen yine de dedi ki, şimdi onun babasını da döv. Koskoca Mısır valisi, Mısır eyaleti. O zaman Hazreti Ömer döneminde özellikle İslam toprakları bu adalet sayesinde genişledi, genişledi, genişledi. Suriye, Irak, İran, Filistin ve daha birçok yer hepsi fethedildi. İşte onlardan bir de Mısır. Mısır'da fethedilmiş ve koskoca Mısır İslam devletinin sadece bir şehri gibi bir eyalet. O bugün koskoca Mısır devleti. Türkiye'den birkaç kat daha büyük. O zaman sadece bir şehir gibi bir vali tayin edilmiş ve o valinin de dövülmesini emrediyor Hazreti Ömer. Köle dedi ki, ya emir el müminin, vali beni dövmedi. Ben beni dövenden intikamımı aldım. Bu bana yeter. Hazreti Ömer peki sen bilirsin dedi. Hazreti Ömer neden o çocuğun babasının, yani Mısır valisinin dövülmesini istedi? Çünkü o çocuk babasına güvenerek bu terbiyesizliği ve zulmü yapmıştı. Hazreti Ömer demek istiyordu ki, çocuğunun zulmüne sen de ortaksın. Çocuk sana güvenmeseydi böyle bir şey yapmayı göze alamazdı. Sen onu şımartmasaydın o böyle bir şeyi göze alamazdı. Sen de suçlusun. Hazreti Ömer'in adaletini sabaha kadar anlatsam bitmez. Yüzlerce olay, yüzlerce. Biz adaletli bir hükümdarın, adaletli devlet reislerinin, adaletli bir toplumun, adalet dağıtan mahkemelerin, hakimlerin, savcıların, polislerin olması için ne lazım geldiğine bakalım.
Hazreti Ömer'in adaletini bitiremeyiz. Yüzlerce olay var. Hepsi birbirinden harika ve onun adaletini ispat eden olaylar. Ancak o nasıl böyle oldu? Evvela tevhidi kabul ettiği için. Allah'ı otorite olarak gören Allah'ın kanunlarına bağlı kalır. Ve Allah Azze ve Celle bu kanunları koyduğu için o da onlara uydu ve adaletli Ömer oldu. Allah'a itaat eden, Allah'ın hakkını Allah'a veren, hükmetmek Allah'ın hakkı, hakimiyet onun hakkı, gökler de onun, yeryüzü de onun, İnsanların, hayvanların rızkını veren de o. Dolayısıyla onun dediğinin olması icap eder. Onun hükümlerinin geçerli olması gerekir. Evvela bu yerleşecek. Bunu kabul etmeyen hiçbir hukuk prensibini kabul etmez. Tevhidi kabul etmeyen, evvela Allah'a karşı adaletli olmayan, Allah'ın hakkını Allah'a vermeyen, insanların hakkını insanlara verir mi? Tevhid adaletin başıdır. Sonra ahiret. Ahirete iman etmeyen adaletli olur mu? Ahirete iman adaletli olmak için olmazsa olmaz bir şarttır. Ahiret neden gereklidir? Ahirete iman etmeyenler adaletli olmazlar. Hesap vereceklerini bilmeyenler adaletli olmazlar. O yüzden ahirete iman şarttır. Adaletin yerine gelmesi ahirete imanla mümkündür. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Zerre kadar hayır yapan onu görecek. Zerre kadar şer işleyen onu görecek. Bu anlayışın kazandırılmadığı ahirete, ahiret anlayışına sahip kılınmamış olan insanlar nasıl olur da adaletli olabilirler?
Zerre kadar hayır işlesen onu göreceksin. Zerre kadar kötülük yapsan onu göreceksin. Bu anlayışı vermediğiniz insanlar neden adaletli olsunlar? Bu dünyanın mahkemelerinde ne hüküm verilirse verilsin, bu dünyanın kanunları ne derse desin, adalet Allah'ın dediğidir. El hakku min rabbik. Hak Rabbinden gelendir. Allah'tan gelene aykırı olan dolayısıyla batıldır. Allah'tan gelen hak ise ona aykırı olan insan kanunları batıldır ve adalete aykırıdır. Demek ki ahiret anlayışını vermezseniz adaleti gerçekleştiremezsiniz. Bu dünyanın kanunlarına göre mahkemede kazansanız bile Allah'ın mahkemesinde, o mahkeme-i kübrada Allah'ın kanunları geçerli olacak ve orada o kanunlarla mahkeme olacaksın. Dolayısıyla ona göre yaşa. Devletin kanunları haksız olduğun halde sana hak verebilir ama sen Allah'ın kanunlarına bak, Allah'ın vermediği hakkı alma. Çünkü mahkeme-i kübrada Allah hüküm verecek, Allah'ın kanunlarıyla hüküm verilecek.